Aynı dizi setinde tanışıp birbirlerine aşık olan oyuncu çift Gökhan Alkan ile Nesrin Cavadzade, geçtiğimiz gün Datça'da evliliğe ilk adımı attı. Aile arasında evlenme teklifi bir otelde yer ayırtan yakışıklı oyuncu, kendi ve sevgilisinin ailesini burada topladı. Otelin iskelesinde uzun bir masa ayarlayan Alkan, akşam yemeği sürprize hazırladı. Oyuncu, sevgilisi Cavadzade'yi alıp tekneyle otele geldi. Her şeyden habersiz sadece bir aile yemeği olduğunu düşünen güzel oyuncu, organizasyonla ilgilenmeyi ihmal etmedi. Evlen Benimle akşam gün batımında ise bütün aile yemekte buluştu. otuz üç yaşındaki Alkan, bir anda cebinden çıkardığı yüzükle Cavadzade'ye benimle evlenir misin? Diye haykırdı. Şaşkına uğrayan otuz dokuz yaşındaki güzel oyuncu da gözyaşlarıyla evet cevabı verdi. Sevgililer, daha sonra bu mutlu günlerini ailece kutladı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblogtesk.